Birlikte Soccer Superstar oynayacağız. Gönderememiş de olabilirim. Çok özür dilerim. Video gönderemiyorum uzun zamandır. Video göndermemiştim. Şimdi bu videoyu göndermek istedim canım. Her gün gönderemiyorum bu arada. Her gün bazı videoları göndereceğim diyorum. Gönderemiyorum. O yüzden de arkadaşlar özür diliyorum sizden. Neymar. Bu arada arkadaşlar herkes en sevdiği futbolcuyu yorumlara yazabilir mi? Benim en sevdiğim futbolcu Neymar mesela. <laughs> Neymar'a pas. Neymar bitirecek. Bitirdi. Ama free gördünüz mü arkadaşlar? İzleyin pozisyonu. Bakın şimdi free kick'e bakın. Gitmiş dönmüş bakın. Resmen yamulmuş. Ve ben Brezilya'ya geçtim ya, on numaramı aldım. Oynar yapacağım bu sezon. Ben birinci sezondayım arkadaşlar. Bir sezonda Neymar ilk başladığında Neymar tabii ki de adı numara değildi de biliyorum. Eskiden Ronaldo'cu, şimdi geldim Messi oldu. Ay Ronaldo. Aa, Neymar'cı oldum. Messi'ci diyorum. Neymar. Messi'ci diyorum. Ronaldo'cu diyorum. Böyle bir şey olur mu? Arkadaşlar bu arada benim o videom eski hesabımdaydı. Karşım silmiş benim bu oyunumu. Bu arada oyunun adını yorumlara bırakacağım arkadaşlar. İsteyenler oynayabilir. Paraguay bir neyse. <laughs> Kaç kaç yendiğimi görmedim. 1-1 miydi yoksa 1-0 mıydı? Arjantin'le oynuyorum bak. Zor bir rakiple ama neyse bir şey olmaz. Yumrukladım, yumrukladım. Neymar bitir, bitirdi, bitir. Başlık. Neymar, Arjantin'i 1-0 yendik. Niteleyici. Bakalım. Krampon. Benim arkadaşlar dışarıda galiba <laughs> kavga çıktı, ona bakmam lazım acil.
Sürpriz arkadaşlar. Napoli'ye geçtim. Bu arada şeyi söylemeyi unutmuşum. Azıcık geliştireceğim kendim demeyi unutmuşum. Çok özür dilerim. Ne yapıyorsun Neymar? Neymar, Neymar. Dişemedi bir an var. Tamam. Ya kuzenimin ağlamasının yüzünden. Onun kuzenlerim geldi de bu arada arkadaşlar. Sanmam ki ben belki de yanlış yolları aşkı. Neymar balondur alıyor, balondur. Nasıl balondur? Gümüş balondur. <laughs> 8. final arkadaşlar. Arkada yenmem lazım. Aa, kitabı. Gol mü? Değil değil. Oy, efsane. Genova. İtalya La Liga. Arkadaşlar bugünkü videom burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye. Bye bye.